İsmim Gülsen Çiçek. on yedi yaşından beri bu el sanatlarının farklı dallarıyla uğraşıyorum. Halı dokuma, nakış işleme, dantel örme, tel kırma yapma. Meraktan çok annem halı dokurken hep bizi yanına çağırırdı. Şuraya üç ilmek atın, şuraya beş kırmızı ilmek dokuyun.
Evet.
Öyle yapa yapa öğrendim ve seviyorum da sanatı.
Aha.
Çok mutlu oluyorum sanatla uğraşınca. Bu cam işi biraz daha gençler ilgi gösteriyor. Çünkü orta yaşı geçip el titrediğin zaman ateşte çok çalışamıyorlar.
Evet.
Gözlerinin ve ellerinin titrememesi daha böyle sağlıklı insanlar yapabiliyor. Takı olarak hanımlar çok beğeniyor, çok takıyorlar. Kendilerine yapıyorlar. Zaten ben de takıya ağırlık veriyorum. Üflemeyi hiç göstermedim. Üflemede vazo, şemsi bülbül öyle şeyler yapıyorduk. Onları hiç daha kendim yaptım sadece. Onu da müzeye hediye ettim. El işçiliğin önemi insanı rahatlatıyor, huzur veriyor. Yapıp birine hediye ettiğin zaman daha bir rahatlıyor. Bir de hani bir yere hediye götüreceksin, kendi ürününü götürüyorsun, daha değerli. Aa, bu senin el emeğin deniyor veya annem yaptı veya babaannem, anneannem, teyzem, halam böyle. Tabii daha çok rağbet görüyor.
Hı hı.
Bir de hanımlar, genç hanımlar yapıp çok satıyorlar.
Hı hı.
Aile bütçesine katkısı olan öğrencilerim çok var. Her sene de iki tane, üç tane öğrenci yetiştiriyorum usta öğretici olarak.
Hı hı.